Herkese merhaba canlar, nasılsınızdır? Umarım iyisinizdir. Yeni bir gameloop sorunuyla karşınızdayız arkadaşlar. Bu gameloop sorununda başlıkta da ve resimde de gördüğünüz gibi ses sorunu arkadaşlar. Karşı tarafın bazen sesleri gelmiyor. Kulaklıktan ses gelmiyorsa veya mikrofonunuzdan ses karşı tarafa gitmiyorsa bunun sebebi iki şekilde var arkadaşlar. Biri gameloop ayarlarından yapmanız gerekiyor. Bir diğeri de asıl sebeplerinden bir tanesi de Windows ses ayarlarından yapmanız gerekiyor. Size bu sorunu nasıl düzelteceğinizi burada göstereceğim. Şurada gördüğünüz gibi benim sesim şu anda açık. Takımın sesini de şöyle bir açayım. Takımın sesi bana geliyor ama benim sesim gitmiyor onlara. Şurada gördüğünüz gibi mikrofon işareti çıkmıyor. Benim soldaki ismimin altında veya yanında ses işareti çıkmıyor. Şurada gördüğünüz gibi mikrofon falan da hoparlör ve mikrofon da açık olmasına rağmen seslerim gitmiyor arkadaşlar karşı tarafa. Bunu çözmek için yapmanız gereken şu. Ben şurada sesleri kapatayım da sesler bizi rahatsız etmesin. O arada nasıl yapacağınızı göstereyim. İlk yapmanız gereken GameLoop'un ayarlarından kontrol etmeniz gerekiyor arkadaşlar. GameLoop'ta ayarlarda motor kısmında şurada altta oynatma cihazı yazıyor. Oynatma cihazı dediği kulaklık, yani sesi nereden duyacağınız, hangi cihazdan duyacağınızı seçiyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi bende çeşit çeşit bir sürü var. Ama asıl kulaklığınız hangisi size ismini seçmeniz gerekiyor. Bir diğeri kayıt cihazınız. Kayıt cihazınızda mikrofon oluyor. Mikrofonunuz hangi cihazsa onu seçip buradan kaydetmeniz gerekiyor. Burada eğer yaptığınız zaman sorun çözülmüyorsa o zaman Windows'unuzdan bunu ayarlamanız gerekiyor. Windows'ta nasıl ayarlayacağınızı da gelin şöyle gösterelim arkadaşlar. Şurada altta ses kısmı var. Tarih, saat yerlerde kulaklık kısmı var. Burada kulaklığa sağ tıklayıp ses ayarlarını aç deyin ya da buradan yapamıyorsanız da şurada arama kısmına ses ayarları deyin arkadaşlar. Ses ayarlarını açın. Burada gördüğünüz gibi çıkış cihazınızı seçin ve giriş cihazınızı seçmeniz gerekiyor. Burada ben de gördüğünüz gibi GameLoop'ta benim giriş cihazım ne gözüküyor arkadaşlar? GameLoop'ta şöyle geldim motor kısmına. Giriş cihazım HyperX Quadshot geçiyor. Ama burada gördüğünüz gibi stereo karışımı, yani Realtek'in orijinal anakartın mikrofon girişi gözüküyor. Bu yüzden ben de karşı tarafa ses gitmiyor. Sesimi istediğim kadar açayım veya kapatayım. Buradan değiştirmeniz gerekiyor. Eğer ses duymuyorsanız bu giriş kısmını değiştirmeniz gerekiyor. Sesiniz karşı tarafa gitmiyorsa, bendeki gibi burada mikrofon işareti çıkmıyorsa, gördüğünüz gibi az önce 2 numaranın çıktı, bende çıkmadı. O zaman burada giriş cihazınızı değiştirmeniz gerekiyor. Giriş cihazını bakın değiştirdiğim gibi şurada gördüğünüz gibi mikrofon ses ayarım artmaya başladı. Bakın eski haline getiriyorum. Mikrofon çizgisinde herhangi bir oynama yok. Asıl mikrofonumu seçtiğim zaman gördüğünüz gibi ses ileri ve geri doğru artıyor. Şimdi birincisi bu. Bir diğeri, eğer mikrofonunuzun hangisinin olduğunu bilmiyorsanız burada dediğim gibi tek tek deneyerek de artışı görebilirsiniz. Ama yapamadınız, burada ses cihazlarını yönettiğin buradan da görürsünüz bütün ses cihazlarınızı. Asıl başka bir yer var, orada seçi hemen gösteriyorum.
Ses denetim masasına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şu sağda ses denetim masasına giriyorsunuz. Buradan da gelen kısımda kayıt kısmına giriyorsunuz. Kayıt kısmında gördüğünüz gibi ben de 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane mikrofon girişi gösteriyor. Bunların bazıları uygulama kaynaklı. Ben de hangisinde, bakın hangisinde yukarı aşağı doğru bu yeşillikte bir artış oluyorsa onun üzerine tıklayıp varsayılan aygıt olarak ayarla diyorum arkadaşlar. Şu anda ben de varsayılan olduğu için gösteremiyorum. Şurada mesela bu etkin değil. Etkin olsa burada varsayılan aygıt olarak seçebileceğim. Mesela bu etkin, varsayılan iletişim aygıtı olarak ayarla seçeneğini aktif edebilirsiniz. Buradan da dediğim gibi hangi mikrofonunuzun hangisi olduğunu bilmiyorsanız burayı açın ve buradan kontrolünü yaptıktan sonra buradan mikrofonunuzu seçin. Bir de gelip Gameloop'ta ayarlar kısmında, motor kısmından da mikrofonunuzu seçin ve bu sayede ses sorununuzun ortadan kalktığını göreceksiniz. Hem işitme sorunu hem de karşı tarafa sesinizin gitme sorununu çözmüş olursunuz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Videonun devamında bir gameplay videosu olacak. İzlemek isterseniz, destek amaçlı izlerseniz çok teşekkür ederim. Hala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sorunları çözmeye devam ediyoruz. Sorunları çözebilmek için de kendim benzer sorunları yaşamam lazım. Ses sorununu geçen ben de yaşadım. Yaşadığım için de çözümü kolayca bulabildim. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu yüzden çözüm bulmamı istediğiniz şeyleri dua edin ki ben de yaşayayım. O sayede çözüm bulmak daha kolay oluyor. Ambarda bir tık geç giriyor. Şöyle sesimizi açalım. Karşı tarafa sesim gitmeyecek. Çünkü dediğim gibi karşı tarafa sesim gitmesi için şu an ayarlarımı yaptım. Gerçi şu an gidiyor sorunsuz bir şekilde. Bak oyunu hiç gir çık yapmadım.
Team match, let's go.
Az önce gördüğünüz sol üstte ses sorununun çözüldüğünü.
The blue team has scored for the first time. Cover me.
Canım yok. Üfleseler lobi. Kanka giderken birini götürsek be. Of. Anasının gözü dibime kadar girdi lan. Olur öyle şeyler.
Target down.
Burada kelle gördüm. O yüzden buraya yöneldim kanka. Ya o adam nasıl ölmedi ya?
Reloading.
Canım yok. Canım yok, beni vurdular.
No mercy! Kill! Cover me!
Kanka yere yatma kanka.
Target down!
Oğlum nereye yapıyorsunuz? Göremiyorum ya adamlar, Allah'ım ya Rabbim. Sen neredesin? Allah'ıma ben de bomba atarım ha.
The blue team is in the lead.
Ya. Pompalı bende de var. Çeksem mi acaba? 7 kill 7 asist fena değil. Kanka.
Reloading!
Lan oğlum önünü bitirdiysen niye bana fantazi yaptırıyorsun ki?
Nice shot! Clear! Enemy down!
Tam tam bekliyordum. Olsun olsun yeriz. 10 kill 8 asist.
Expired!
AVM ile geziyor mu?
Cover me!
Ya bomba atıp durma Allah'ıma, seni yakalarsam var ya. Bak seni de benden çalmasınlar. Hala yerdekini vuruyorum.
No mercy!
Great! You're about to win!
The blue team is about to win!
Abi 9'da asistim var. Tek tek attı lan.
No mercy! Cover me!
Nerede?
Blue team victory!
Ya kanka son kill benim olsun be kanka. Ses sorunun çözümü bu kadar basit arkadaşlar.